Merhaba korku severler. 2025 yılına girdiğimizde, büyük bir heyecanla beklenen korku filmleri sinemalara akın ediyor. Bu yıl, yıllardır hayranı olduğumuz serilerin yeni devam filmleri ve yepyeni korku hikayeleri izleyicileri bekliyor. Bugün ise 2025'in en çok beklenen korku filmleri hakkında konuşacağız. 28 yıl sonra, The Conjuring, Last Rites, Final Destination, Bloodlines, Megan 2 ve Five Nights at Freddy's 2. Hazırsanız, bu korku yolculuğuna başlayalım. İlk olarak, 28 gün sonra ve 28 hafta sonra filmleriyle tanıdığımız 28 yıl sonra göz atalım. Bu efsanevi zombi serisi, virüs salgınının üzerinden tam 28 yıl geçmiş bir dünyada geçecek. Birçok kişi zombi filmlerinin klasikleşmiş türlerden olduğunu düşünebilir, ancak bu yapım, özellikle o kadar uzun bir sürenin ardından ne tür bir dünyada hayatta kalma mücadelesi verileceğiyle ilgili çok farklı bir bakış açısı sunuyor. Gerçekten de bu film, pandemilerin nasıl uzun vadeli felakete yol açtığına dair tüyler ürperten bir bakış açısı sunacak. Sonraki filmimiz, korku evreninin en sevilen ve en korkutucu serilerinden biri olan The Conjuring, Last Rites. Ed ve Lorraine Warren'ın paranormal olaylarla mücadelesini konu alan serinin bu final filmi, birçok kişinin beklediği bir yapım. Bu kez, korku unsurlarıyla birlikte, tam anlamıyla son olacak bir hikayeye şahit olacağız. Peki, Warren ailesi bu kez hangi karanlık sırrı ortaya çıkaracak? Sinemalarla buluştuğunda, her an gerilim dolu olacak bu film, korku severleri koltuklarına mıh gibi yapacak. Bir başka popüler korku filmi ise Final Destination, Bloodlines. Serinin fanatikleri, ölümün her zaman kaçınılmaz olduğunu ve bu yeni filmle birlikte, öncekilerden daha korkunç ölümleri izleyeceklerini biliyor. Final Destination filmleri, ölümün peşinden gelen gerilimle tanınır. Bu filmde ise lanetli bir geçmişe dair sırlar açığa çıkacak ve ölümler yine bir hayal kırıklığı olmadan gerçekleşecek. Eğer, ölümden kaçmak mümkün mü sorusunun cevabını hala arıyorsanız, Final Destination, Bloodlines tam size göre. Ve işte, yapay zekanın korkunç dünyası, Megan 2. İlk filmde, Megan yapay zekalı bebek gerçekten izleyiciyi korkutmuştu. Artık, Megan 2 ile bir adım daha ileriye gidiyoruz. Yapay zekanın kontrol dışına çıktığı bu yeni filmde, Megan'ın ne kadar tehlikeli hale geldiğini göreceğiz. Hatta, bazı teoriler Megan'ın intikam almak için geri döneceğini öne sürüyor. Teknolojiyle ilgili korkularımız bir kez daha ekranlara taşınıyor. Son olarak, her korku severin bildiği animatronik canavarlardan Five Nights at Freddy's 2. İlk film oldukça ses getirmişti ve bu yeni devam filminde de hayalet animatronikler geceleri işlerini yapmaya devam edecek.
Bu sefer, çok daha büyük bir gerilimle karşılaşacağız. Animatroniklerin neden ve nasıl korkunç hale geldiğiyle ilgili çok daha fazla ipucu ve sır gün yüzüne çıkacak. Eğer Freddy's dünyasını sevdiyseniz, bu filmde sizi daha büyük korkular bekliyor. 2025 yılı, korku severler için adeta bir cennet olacak. 28 yıl sonranın karanlık dünyasından, The Conjuring, Last Rites'ın sonlanmasına kadar, bu yıl sinemalarda gerçekten unutulmaz korku anları yaşayacağız. Final Destination, Bloodlines, Megan 2 ve Five Nights at Freddy's 2 ile adeta nefes almak mümkün olmayacak. Hangi filmi en çok bekliyorsunuz? Yorumlarda bizlere yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve unutmayın, korku her an köşede.